Abi merhaba. Gıda Panorama yayınlarına yeni haftayla devam ediyoruz. İlk iki gün takipçilerimizden gelen yorumları takip edebildiniz mi? Gerçekten çok cesaret verici ve harika dönüşler aldık.
Kesinlikle mükemmel dönüşler aldık. Öncelikle bütün takipçilerimize, bütün abonelerimize, katıl üyelerimize teşekkür ediyorum. Bize muazzam bir destek veriyorlar. Yani hani uzun zamandır düşündüğümüz, yapmak istediğimiz bir şeydi ama şu ilk iki günkü reaksiyonlar muazzam. İyi ki de başladık. Geç oldu. Hala da <laughs> eksiklerimiz var. Çok geliştireceğimiz şeyler var. Ama en azından başladık ve bunu sürdürmeye devam ediyoruz. Saat konusunda netleştirmeye çalışıyoruz. Anketler de yaptık biliyorsunuz. Ama Gıda Panorama yayınları gıda gündeminin nabzını tutmaya devam edecek. Herkese tekrar çok teşekkür ediyorum.
Benim en çok hoşuma giden yorum YouTube çağırana kadar bakanlık çağırsın şeklindeki yorum oldu. Bilmiyorum gördünüz mü abi?
Gördüm gördüm. <laughs> Ya bakanlık da çağırsın, YouTube da çağırsın. Ama bugüne kadar biz nereye çağrıldıysa gittik. Yani hani ben gelmiyorum, ben seni beğenmiyorum <laughs> dediğimiz bir yer olmadı. Tabii YouTube'un buradaki çağırması, hatta bahsettik işte oradaki ortamda yaşadıklarımız. Bunların hepsi tabii bize deneyim katıyor. Tabii ki bizi bir gün bakanlık yetkililerimize çağırırsa biz onlara da her türlü bilgiyi, belgeyi, elimizdeki yayınları ve bu yayınların detaylarını aktarmaya hazırız. O noktada da hiçbir şüphemiz yok. Ne kendimizden ne de yaptığımız işten.
Bu arada siz YouTube yayını sonrasında da hafta sonu da Londra'daydınız. Londra Stadyumunda düzenlenen Halal Food Festival'da basın kontenjanından davetli olarak katıldınız. Oradaki izlenimlerinizi aktarmak ister misiniz?
Tabii tabii. Dünya Helal Festivali, yani World Food Festival'dı ama tabii baktığınızda muazzam bir alandı bu arada. Yani İngiltere'de biliyorsunuz Londra 2012 olimpiyatlarını almıştı. 2012 olimpiyatlarında kullandığı olimpiyat köyünün içinde yapıldı bu festival ve maalesef bir tane Türk standı vardı. Onda da lahmacun, mantı, Türk kahvesi gibi küçük ama bence festivalin en muazzam durağıydı. Onun dışında genelde Pakistanlıların olduğu, işte böyle et ağırlıklı helal yemeklerin olduğu, helal ürünlerin satıldığı bir festivaldi. Ama burada şunu söyleyeyim. Bence bu çok önemli. Yani Müslüman dünyasında helal deyince sağlık böyle bir tarafa atılıyor gibi. Yani helalse zaten konu kapanmıştır. İşte içinde domuz yoksa, içinde alkol yoksa, içinde işte Allah adına kesilmemiş et yoksa bu konu okeydir. Buna her türlü sosu katabiliriz, her türlü katkı maddesini katabiliriz, her türlü ucube ürünü üretebiliriz gibi bir mantığa doğru kayıyor. Buna tabii ki kabul etmek çok imkansız. Ama festivalde gördüğüm mesela Şimdi et ürünlerine bir şey diyemem. Damak tadı farklı. Yani Pakistanlıların yaptığı, Hindistanlıların yaptığı yemeği veya bir Afgan restoranında yapılan yemeği tabii ki bizim gibi Anadolu kültüründen böyle zengin bir mutfaktan gelen biriden "Aa, muhteşem ya, ben hayatımda böyle bir et yemedim" diyebileceğini çok sanmıyorum. Dediğim gibi damak tadı farklı bir şey. Yani beğenenler de vardır ki var. Ama onun dışında mesela I'm Natural diye bir ayçiçek yağı, merakla gittik standına. Hatta bize hediye ayçiçek yağları verdiler. İnceledik ürünleri. Yani ürünlerde işte bizim daha önce yayınladığımız gribal enfeksiyonları arttıran antifoaming agent dedikleri köpüklenme önleyici katkı maddeleri var. Yani bunu doğal diye satıyor adam. Halbuki o üründe doğal olmayan bir şey katmışsın. Bunu helal diye satıyor. Fakat sen oraya sağlığa zararlı bir katkı maddesi eklemişsin. Dolayısıyla bu açıdan bakıldığında helalle sağlıklı tanımlarını sanki böyle birisi birini yok ediyormuş gibi. Yani helalse zaten kesin sağlıklıdır ya da işte sağlıksızsa helal değildir falan gibi bir noktaya getirmeye çalışıyorlar. Bu doğru bir yaklaşım değil. Helal olan her şeyin mutlaka içeriğine de bakmamız lazım. Bunu da bu vesileyle <laughs> hatırlatmış olalım. Şimdi ülke gündemimize dönelim. Çünkü konuşacak çok konu var galiba.
Dönelim abi. Ülkede hafta sonu Manisa'daki salça tesisi gündem oldu.
Evet, ünlü bir salça tesisi.
Ünlü salça tesisi, evet abi. Yani o kadar acayip ki herkes haberleri birbirinden araklayıp kopyala yapıştır yaptığı için ünlü bir salça tesisi diye haber yayıldı.
Ya işte <laughs> videoda oradaki herhalde sevkiyatı yapan kardeşimin ünlü salça tesisindeyim diyor. Bunu alan, haberi ilk yapan artık kimse sosyal medyada bu video kime geldiyse. İşte ünlü bir salça tesisi, ünlü bir salça tesisi. Biz tabii videoyu dinlediğimiz anda anladık yani. Ünlü oranın oradaki tesisin adı. Yani Ünlü Tarım diye bir firma. Firma da bu arada 1950'lerden beri domates üretimi yapan ve bildiğim kadarıyla ve araştırdığım kadarıyla kendi fidelerini üreten, kendi domateslerini de üreten bir tarım firması. Çok talihsiz bir video. Yani bu tesisin bu durumu kabul edilebilir gibi değil. Gerçekten bu domatesler nasıl salçaya dönüşüyor? Bunlar nasıl sağlıklı bir ürün gibi satılıyor? Çünkü biliyorsunuz salçaya koruyucu falan katmak yasak. Ama bu yerlerde domateslerin olması, çürümüş domatesler, işte fare ölüleri, yani bu çok kabul edilebilir gibi bir durum değil maalesef.
Bu arada tesisle ilgili hafta sonu bakanlıktan açıklama geldi. Bakanlık söz konusu tesisin faaliyetlerinin askıya alındığını duyurdu.
Ya şimdi bakanlık açıklamayı yaptı. Belli ki hemen o sosyal medya görüntüleri görür görmez denetime gitmişler. Zaten neresi olduğunu biz bile anladık işte, yani onlar hemen zaten bulmuşlar. Ve işletmenin asgari hijyenik şartları taşımadığını tespit etmişler ve faaliyetlerini askıya almışlar. Şimdi bu işletmede Bu video mu beklendi bunun için diye herkes düşünüyor ve soruyor, değil mi? Yani mesela bu işletmede en son denetim ne zaman yapıldı? Bu işletme bu denetimden nasıl geçti? O denetimden geçtiyse şu ana nasıl bu hale geldi? Yani işletmenin faaliyetini askıya alınacağı kadar kötü tespitler. Çünkü belli ki bakanlığın yaptığı denetim sonrasında görünenin dışında da sıkıntılar var. Yani ben bir tek o videodaki görüntülere faaliyette askıya alma kararı verdiklerini sanmıyorum. Muhtemelen başka problemler de görmüşlerdir diye düşünüyorum.
Abi şimdi domatesler yerlerde diye işletmelerin faaliyetleri askıya alınırken ihraç ürünlerimiz de Avrupa kapılarından dönmeye devam ediyor. Bu sefer de Bulgaristan'a ihraç edilmek istenen narların yüksek pestisit sebebiyle iade edildiği duyuruldu.
Evet, maalesef narlarımız zehirlemeye devam ediyor. Bulgaristan'a geçen hafta gönderilen narlarda 3 ila 5 kat oranında tebukonazol ve sipermetrin sanırım maddelerine rastlanmıştı. Bu maddeler insan sağlığına direkt zararlı. Yani bu limitleri aştığınız anda bu ürünleri hiçbir ülke kabul etmez Avrupa'da ve etmiyorlar. İnsan sağlığına tehdit eden, yani böcekleri öldüreyim derken insanları da zehirleyen maddeler, hatırlıyorsunuz. Biz çok bahsetmiştik. Yani biz bu çocuklarımızı, bu rahmetli yavrularımızı çok anma noktasında bir görev de edindik. Saliha Kayseri'de 30 Ekim 2019 akşamı bir nar yiyor. Daha sonra hatırlarsanız karın ağrısı ve baş dönmesi şikayetiyle hastaneye getiriliyordu. Ya öldü. Yani Saliha nar yediği için öldü bu ülkede. Sonra ne oldu? Hiçbir şey. Yani savcılık soruşturmaları açıldı. Saliha'nın ölümü adli tıp raporlarıyla pestisit sebebiyle olduğu kesinleşti. Fakat Saliha'nın ölümünden hiç kimse sorumlu tutulmadı. Gördüm bu konuyu araştırırken. Saliha'nın annesi yeni bir doğum yapmış sanırım önceki yıl. Yani gazeteler bunu haber yapıyor. Gazeteler mesela bunu ajanslar, TRT falan bunlara haber yapıyor. Çok üzücü. Yani kabul edilebilir gibi değil. Bir çocuğunuz bir ülkede meyve yediği için ölüyor ve sonra ya yeni kardeşi oldu işte bunun artık o annenin yeni bir yavrusu oldu. Hani unutalım mı? O çocuk öldü artık, onu unutalım mı noktasına geliyor. Gerçekten kabul edilebilir gibi bir durum değil bu. Fakat alıştık gibi de duruyor.
Abi bu arada Fatih Altaylı da geçtiğimiz hafta bu konuyu yayınında gündeme getirdi. Kendisi bir arkadaşının çocuğunun bir meyvedeki ilaç sebebiyle hastanelik olduğunu duyurdu.
Evet, kendisi bize hakaret etse de <laughs> biz onun yayınlarını takip ediyoruz. Gündemi de takip etmek adına kendisinden faydalanıyoruz ama arkadaşı değil sanırım, bir takipçisi ulaşmış kendisine. Marketten aldığı bir işte egzotik meyve diyor. Ne meyvesi bilmiyoruz ama bu meyveyi yedikten sonra çocukta bir kusma meydana geliyor. Bakın aynı hikaye. Hastaneye gidiyorlar apar topar. Hastanede testlerde bir şey çıkmıyor. Bu arada Saliha'da da çıkmamıştı.
Ve oradaki doktorlar uyarıyor aynı şekilde. Burada da Fatih Altaylı'nın anlattığı konuda da doktorlar uyarıyor ve hemen meyveler test ediliyor ve üzerinde çok yüksek oranda pestisit kalıntıları tespit ediliyor. Dolayısıyla şunu görüyoruz. Bakın 2019'dan bugüne 5 yıl geçmiş. Hala ülkede değişen hiçbir şey yok. Hala çocuklarımız pestisitten zehirleniyor. Her gün ülkede gönderilen, ihraç edilen meyvelerimiz Avrupa sınırlarından dönüyor. Allah aşkına yani birileri buna artık bir şey yapması lazım. Hani bu böyle yayınlar yaptıkça düzelecek gibi de değil. Biz Saliha'yı defalarca yayınladık. Defalarca yayınladık. İşte Fatih Altaylı çıktı, denetim yok mu diyor. O da aynı şeyleri söylüyor. Muhtemelen bizim hesaplarımızı takip ediyorlar. Ne kadar bahsetmeseler de. Ve diyor ki Avrupa'dan bu kadar ürünler dönüyor. İşte pazarda sanırım analizler yaptırmış o kişi. Hepsinden neredeyse meyvelerin ilaçlar, pestisitler fışkırmış. Ya bunlara pestisit de ilaç da demek istemiyorum. Bu tarım zehirlerine bir şekilde bir artık müdahale etmemiz gerekiyor. Devlet bununla ilgili bir şeyler yapmalı.
Hal böyleyken Tarım Bakanlığı da geçtiğimiz hafta Avrupa Birliği yetkilileriyle bu duyuruları konuşmak üzere Ankara'ya gelmiş.
Evet, yani Ankara'ya çağırmışlar Avrupa Birliği yetkililerini. Artık orada ne konuşuldu bilmiyorum. Hani şey mi dediler? Yani bunları yayınlamasanız mı dediler? Yoksa ya biz bu konuda ne yapabiliriz mi dediler? Gerçekten bu konuda çok merak içindeyim. Çünkü devletimiz, kurumlarımız Avrupa Birliği'nin kriterlerini biliyorlar zaten. Yani burada Avrupa Birliği'nin yapabileceği bir şey yok aslında. Yani Avrupa Birliği'nden ne talep ettik çok merak ediyorum. Mesela 24 Eylül'de yapılmış o toplantı Avrupa Komisyonu Sağlık ve Gıda Güvenilirliği Genel Müdürü, işte birim başkanı Caroline Boschert galiba, bir hanımefendi gelmiş. Onun başkanlığında bir ekip birleşiyorlar, oturuyorlar. Ne konuştular mesela çok merak ediyorum. Yani bunlar şimdi basına yansımıyor. Fotoğraflar çekiliyor, kuru pastalar konmuş, sular, çaylar güzel. Ne konuştunuz? Mesela Avrupa'nın bizim pestisitli ürünlerimizle ilgili yapabileceği ne var? Adamlar zaten imha etmiyor. Geri gönderiyorlar. Burada ülkenin içinde bunlar ne yapılıyorsa yapılıyor. Onun dışında Avrupa'nın kriterleri belli. Yani biz bu kriterlere uymak için bizim bir çaba göstermemiz lazım gibi geliyor. Bu konuda da yine kurumlarımızı, yetkililerimizi çok önemli bir görev bekliyor ve bu görevi hakkıyla yerine getirerek aslında işte çocuklarımızın, insanların, tüketicilerin sağlığını koruması gerekiyor.
Bir yandan yüksek pestisit ve aflatoksin sebebiyle ihraç ürünleri Avrupa'dan dönerken, diğer yandan ülkemizde kuru meyvelerin ve kuru yemişlerin 100 gramlık fiyat etiketiyle satılmaya başladığını görüyoruz.
Evet, Migros'ta bir tüketici videoya çekiyor. İşte Malatya'nın kayısısı 50 lira, kavrulmuş kaju 65 lira. Bir bakıyorsun 100 gram fiyatıymış bunlar aslında. Halbuki bunların kilosu 500-600 lira, 1000 liraya ürün var. Bir yandan da dikkatimi çekti o videoyu çekerken fotoğraf çekmek yasak diye oradan müdahale ediyor satıcı.
Tüketiciye. Gördün değil mi? Yani çok ayıp ya. Ya bunu Migros daha önce bana da yaptı. Ya siz kimsiniz ki? Ya oraya bir kabak gibi fiyatı koymuşsunuz. Ürünlerin içerikleri açık. Mağazada tüketiciyi ilgilendiren bir dolu şey var. Yani siz yasak diyemezsiniz. Çekilir. Çekilir. Yani Migros mağazaları kamuya açık alandır. Bunu artık kabul etsin bu mağazalar. Migros bunu daha önce bize Maltepe'de yapmıştı ve rezil olmuşlardı. Çünkü gelip güvenlik, çekim yapamazsın. Ya hayırdır yani, evinize mi girdik? Sizin bir özel alanınızda mıyız? Ofisinizde miyiz? Hayır, orası tüketiciye açık. Bir kamu alanı. Hiçbir tüketici bu tehditlerden kesinlikle geri durmasın. Sakın korkmasın. Zaten oradaki çeken tüketici de aslanlar gibi polis de çağırsın. Ne olacak diyor. Yani orada sonuçta fiyatlar mevzuata aykırı bir şekilde beyan ediliyor ve bunu da bir tüketici, bilinçli bir tüketici çekiyor. Buna engel olamazsınız. Yani Migros yetkililerine buradan da çağrı yapalım. Bu yaptığınız ayıptır. Bu yaptığınız bir kere yasalara aykırıdır. Yani siz bir tüketiciyi fotoğraf, video çekmekten alıkoyamazsınız. Hele bunu yaparken hiç alıkoyamazsınız. Siz önce mevzuata uygun işler yapıp bu oyunları bırakın, ondan sonra tüketicileri durdurmaya çalışın diyelim.
Abi bugünkü notlarım bu şekildeydi. Değerli yorumlarınız için teşekkür ederim. Bu hafta hafta içi her gün YouTube'da Gıda Panorama yayınlarına devam edeceğiz. Görüşmek üzere.
Ben de herkese teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.